Lastiklere bazı arkadaşlar mesela hiç tutmuyor, kayıyor sürekli diyorlar ya. Bence lastik basıncıyla alakalı. Ben lastik basıncına hiç bakmıyorum. Ama ona rağmen motosikleti yere yatırıyorum. Son damlasına kadar kullanıyorum ve çok güzel yol tutuyor bana göre. Ya da ben uzun süredir bu makinede olduğum için, bunun ne yapabileceğini bildiğim için bana öyle geliyordur.
Bizim toplumda maalesef kötü bir ön yargı var. Bunun altındaki lastikler de IRC.
Hı hı.
IRC hep kötü anıldığı için özellikle racing makinelerde muhtemelen IRC'yi görüp altına da çöp lastik var diyorlar. Ama kullanıcı tecrübesi olarak ki neredeyse 10 yılın üstünde cross tecrübesi olan birisi olarak gideri var diyorsun, değil mi?
Bence var. Niye derseniz ben son şu dişlerine kadar, şu sona kadar yatırıyorum.
Maşallah.
Ona rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadım. Arazide de aynı. Bence kullanıcı kaynaklı. Niye derseniz abimde de aynı motosiklet var.
Değil mi? <laughs> O konuşsa bir de
Ona sor mesela, lastikler iğrenç. Aynı virajı aldık. Bir baktım arkada yok. Bayağı bir gittikten sonra geri döndüm.
sen yalnız almışsın sanırım.
Aynen bak, ben virajı aldım, abim yok. Geri döndüm. Aynı ıslaklık var yerde. Ben de aynı yeri aynı şekilde almışım.
Aynı model, aynı çıkışlı bu arada motorlar.
Aynı. Adam virajı alamadım. Sonra gittik şunu denedik. Lastik hava basıncını düşürdük. Ona ustaların dediği, hep diyorlar ya işte 33 bas 32 bas diye. Ben de en son bir baktım 20'lerde geziyordu. Ben hiç kontrol etmiyorum. Ben kafama göre biniyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bence kullanıma dayalı bu. Bu motosikletin lastiği bana kalırsa iyi. Ama abime kalırsa kötü.
İş görüyor diyorsun. <laughs>
<laughs>